Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık, pamuk gibi, e, beni hiç yanıltmayan poğaça tarifimi paylaşmak istiyorum. Dilerseniz tarifimin detaylarına geçelim. Öncelikle ön mayalanma için bir su bardağı ılık su, bir adet yaş maya, iki yemek kaşığı şeker, üç yemek kaşığı tepeleme un ilave ediyorum. Maya eriyene kadar karıştıralım. Yoğurma kabımızın üzerini kapatıp yaklaşık yirmi dakika kadar mayalanmaya bırakalım. Ön mayalanmamız hazır. Diğer malzemelerimizi ilave edeceğiz. iki su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta beyazı, bir tatlı kaşığı tepeleme tuz. Bütün malzemelerimizi karıştıralım ve yavaş yavaş, e, unumuzu eleyerek ilave edelim. Toplamda sekiz buçuk su bardağı un kullandım. Ama unun kalitesine göre miktar değişebilir. Son bir bardağı temkinli ekleyelim. Unumuzu mutlaka eleyerek ilave edelim. Eleyerek ilave ettiğimiz zaman daha güzel sonuçlar alırız. Daha pamuk gibi olur, e, poğaçalarımız. Bu aşamadan sonra el ile yoğurmaya geçiyorum. Dediğim gibi yavaş yavaş unu ilave ederek, e, çok sert olmayacak, yumuşak kıvamlı, e, ele yapışır bir hamur elde edeceğiz. E, poğaçanın bir püf noktası, hamur ne kadar yumuşak olursa, e, poğaçalarımız o kadar yumuşak olur. Benim yıllardır yaptığım bir tarif ve asla beni, e, yanıltmayan bir tarif. Ön mayalanma işlemiyle gerçekten çok güzel sonuçlar elde ediyorum. Mutlaka ön mayalanma yapmanızı tavsiye ederim.
Dediğim gibi ele yapışır bir hamur elde edeceğim. Hamurun kıvamı bu şekilde çok güzel. Yaklaşık bir iki yemek kaşığı kadar e, sıvı yağ ilave edip tekrar yoğuruyorum. Hamurdan elimi kurtarmak için. Hamurumuz şu an oldu. Üzerini kapatıp bir saat mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandı. Yaklaşık ılık ortamda bir saat beklettim ve çok güzel bir şekilde mayalandı. Mayalanan hamuru tezgaha alacağım. Birazcık sıvı yağ ilave ediyorum tezgaha yapışmaması için. Hamuru tezgaha alıyorum. Hamurun havasını alıyorum. Hamurun havasını aldıktan sonra bezeleme işlemine geçeceğim. Eşit bir şekilde bölmek için ilk olarak dört parçaya bölüyorum. Daha sonrasında da altı parçaya bölüyorum tek parçayı. yirmi dört adet mandalina büyüklüğünde beze elde edelim. Bezelerimiz hazır. Şekil verme işlemine geçeceğim. Peynir olarak beyaz peynir kullandım. Arzu ettiğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Tulum peyniri de, lor peyniri de, istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Maydanoz ile katarsanız daha lezzetli olacaktır. Bir tane bezemi alıyorum tezgaha. Çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Peynir ilave edip orta kısmından birleştiriyorum ve birleşme noktası alt kısma gelecek şekilde tepsiye yerleştiriyorum. Tekrar göstereyim şeklini nasıl verdiğimi.
Şekillerini verdiğim poğaçalarımı yağlı kağıt serilmiş tepsime diziyorum. Üzerini kapatıp yaklaşık yirmi dakika tepsi mayası yapıyorum. Şu an tepsi mayası oldu. Üzerine yumurta sarısı sürelim. Yumurtanın beyazını hamur için kullanmıştım. Bütün poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra bıçak yardımı ile iki adet çizik atalım üzerlerine. Çok derin olmayacak şekilde. Üzerine çörek otu, susam, haşhaş kullandım. Arzuya göre tek susam, çörek otu, haşhaş da kullanabilirsiniz. Veya hiçbir şey de kullanmayabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize kalmış. Son olarak çörek otumu serpiyorum. Fırına girmek için hazır. iki yüz derecelik fırında kızarana kadar pişirelim. Çok düşük ayarda da pişirmeyelim. Çok yüksek ayarda da pişirmeyelim. Çok yüksek ayarda pişirdiğimiz zaman içi hamur kalır. Eğer çok düşük ayarda da pişirirsek poğaçalarımız kuru olur. O yüzden iki yüz derecelik fırın ideal pişirmek için. E, fırından çıkardım. E, biraz ılık şu an e, poğaçalarım. Pamuk gibi oldular. Doku testini de yapalım. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Denerseniz yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Yeni tarif ve videolarımı izlemek için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.